Yeni filmi için gün sayan Cem Yılmaz'ın bin dokuz yüz doksan sekizden günümüze tüm filmleri ve canlandırdığı tüm karakterler geliyor ekranlarınıza.
Bilemiyorum Altan, Artist Fikri, Goralı Arif Işık.
Bu iş böyle olmaz Altan, ben dönüyorum.
Yukarı Ayrancı.
Ne?
Ankara'ya diyorum. Bana bak, eğer oradaki manzarayı bir kişiye anlatırsan seninle çok kötü oluruz.
Türk Kovboy Aziz Vefa, Polis Deli İdris, Beyaz Saçlı Boris Mançov.
Değil. Aziz Vefa Teşkilat-ı Mahsusa'dan.
Gel. Ne söyleyeyim sana?
İdris, hiç vaktim yok, hemen dönmeliyim.
El çekmir yakamdan, hiç zaman bu hicran yandırır beni küle küle.
İşte Cem Yılmaz'ın bin dokuz yüz doksan sekizden günümüze tüm oynadığı sinema karakterleri ve o karakterlerin hikayeleri. Cem Yılmaz sinemaya bin dokuz yüz doksan sekizde Altan Çamlı olarak adım attı. Her Şey Çok Güzel Olacak filminin bar açmaya çalışan işsiz güçsüz ama komik çocuğuydu. Abini çıldırtan Altan'ın tarakla şarkı çalmak gibi garip yetenekleri vardı.
Bu iş böyle olmaz Altan, ben dönüyorum.
Nereye dönüyorsun ya?
Ben dönüyorum, işimize ekmeğimize bakalım Altan, merak ederler.
Abi çıldırdın galiba sen, yola çıktık bir kere ya. Kim merak edecek? Açarız bir telefon ya, iki günlüğüne be abi. Delirdin galiba sen ya.
Altancığım, sen kendini özgür zannediyorsun ama iş öyle değil. Benim İstanbul'da işim var, gücüm var oğlum.
iki bin birde Vizontele'de Artist Fikri olarak izledik Cem Yılmaz'ı.
Yukarı Ayrancı.
Ne?
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Hayır.
Bir tane orada anten var.
Aşağı Ayrancı.
Hayır kardeşim.
Hakkari'nin büyük şehir görmüş esnafıydı Fikri. Atar tutar herkesi inandırırdı. O sinema tarihinin en büyük palavracılarından biriydi.
Mesela bak o bir tane uzun boylu artist vardı. Neydi o?
Tarık Akan.
Heh, Tarık Akan. Mesela o o kadar uzun boylu değil. Benim burama geliyor. İstanbul'da gördüm.
iki bin dörtte Gora'yı yayınladı Cem Yılmaz. Arif Işık karakteriyle tanıştı Türkiye.
Bana bak, eğer oradaki manzarayı bir kişiye anlatırsan seninle çok kötü oluruz. Tamam mı? O insani bir ihtiyaçtır, tamam mı? Şuraya bak. Bütün dünyayı kaçır... Ya.
Uzaylılar tarafından kaçırılan turist rehberi, halı ve kilim satıcısı Arif Işık'ın malı nereden aldığını bilmeyen sinema izleyicisi yoktur herhalde.
Peki anlat. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu.
Ne diyorsun?
Sen ne diyorsun kardeşim? Sen kaçırdın, sen anlatacağım, ben dinleyeceğim. Kafamda bin tane şey var zaten.
Agresif. Agresif.
Ha, agresif. Bu mu?
iki bin beşte yine bir Yılmaz Erdoğan filmi olan Organize İşler'de Müslüm Duralmaz olarak izledik Cem Yılmaz'ı.
Müşterimiz dış ya da iç turizm ağırlıklı gezen, kendi ülkesine ya da ülke dışı güneş, kum, deniz ya da kültür ya da kış turizminle ilgili.
Cem Yılmaz'ın en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında ödül aldığı Müslüm Duralmaz karakteri golfe meraklı bir mafya lideriydi. Durağan, gülmeyen haliyle çok komikti Cem Yılmaz.
Siz kapıdan girerken Müslüm denen diye bir ifade mi kullandınız? Siz benden özel hayatınızda diye mi bahsediyorsunuz? Ha?
iki bin altıda Hokkabaz filminde sihirbaz İskender Tünaydın olarak izledik Cem Yılmaz'ı. Cem Yılmaz'ın ilk sanatsal filminin karakteri olan İskender, gözleri iyi görmeyen bir sihirbazdı. Başarısız bir sihirbaz olan İskender, Cem Yılmaz'a en iyi erkek oyuncu ödülünü getirdi.
Niye orada abanıyorsun? Niye abanıyorsun abi? Abi ne abanması, sen çekiyorsun ya. Abi sahnede tak diyorum, şu gözlüğü tak ya. Takmayacağım. Sen tak. Sahnenin belli bir estetiği var. Takmıyorum ben.
iki bin sekizde Goran'ın Arif'ini bu kez Taş Devri'nde izledik.
Güzel. En azından bir level atlarız. Cilalı Taş süper abi. Bana.
Taş koların dansı başlasın.
Zamanın ötesine yolculuk yapan Arif Işık, Taş Devri insanlarına medeniyet getirmeye çalışırken başına gelmeyen kalmamıştı.
Mesela havuç, kabak gibi sebzelere böyle küçük soslar katarak sürprizler hazırlayabilirsiniz. Yani kitaba bağlı kalmayın, yaratıcı olun yani.
Ben kabağı çiğden yapıyorum. Daha lezzetli oluyor.
Vallahi mı? Küçük soslar sürprizler katmıyor mu?
Katmıyorum, gerek görmüyorum.
Ne güzel. Yavrum onlara koyun, ateş yakılacak burada.
iki bin on yılında bir başka komedi filminde Cem Yılmaz bu kez Aziz Vefa karakteriyle çıktı karşımıza Yahşi Batı filminde.
İstenmeyen tüy. Değil. Aziz Vefa, Teşkilat-ı Mahsusa'dan gizli polis. Ama söyledik artık. Çık. At o silahı elinden. Kızılkayalar ben. Anladık o kadarını. Sultanın emaneti elması almaya geldim. Türksün demek.
Teşkilat-ı Mahsusa'nın Samatyalı hafiyesi Aziz Vefa, Teksas'ta kovboylarla kovboy olmayı öğreniyor. Cem Yılmaz'ın en maço karakterlerinden biri olan Aziz Vefa bıyıklarıyla meşhur.
Param olsa da ben alsam.
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz?
Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok.
Biz Kentucky'liyiz lan. Artistlik yapma.
Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik?
iki bin onda Cem Yılmaz'ı alışılmışın dışında bir karakterde polis Deli İdris olarak izledik.
Gel. Ne söyleyeyim sana?
İdris hiç vaktim yok, hemen dönmeliyim. Vallahi çok zor izin aldım. Ne oldu, hayırdır?
Bak Asiye, ben şöyle düşündüm. Cevriye haklı. Hiçbir şey annenin yerini tutmuyor.
Şener Şen'in başrolde oynadığı Av Mevsimi filmindeki polis memuru Deli İdris'e hayat veren Cem Yılmaz, Haydi türküsüyle hafızalarda yer etmişti.
Kara yemişe kara yemişe elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Kalk kız kalk! Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi.
iki bin on dörtte Pek Yakında filminde sinemacı Zafer olarak izledik Cem Yılmaz'ı.
Otur iki dakika, bir şey konuşacağız seninle. Hadi barışalım be.
Ya illegali bıraktım diyor.
Defol git.
Ulan dünya sinemasını biz sevdirmedik mi?
Eşkıya'da oynadı ya.
Aa, kimdiniz? Şener Şen. İzlemediğim film var. İşte bu. Şahikalar, kötülüğün sonu. Okuyan herkes çıldırıyordu.
Yani aşk var, arkadaşlık var. Ama o bilim kurgu bölümündeki efektler nasıl yapılacak abi?
Pek yakında yüksek gişe yapmasa da Cem Yılmaz'a yılın en başarılı komedi erkek oyuncusu ödülünü getirmişti.
Kim oynuyor filmde?
Cem Yılmaz. Enis Fosforoğlu.
Sen şimdi bir tane film yapacaksın.
Arzu.
Karın seni yeniden sevecek, öyle mi? İnşallah.
Yıl iki bin on dört. Russell Crowe'un Hollywood filmi olan Son Umut'ta Cem Yılmaz'ı Asker Cemal olarak izledik.
Oğlunu bulabilirsen seninle geleceğim.
Savaşıyorsun, ölüyorsun, bir şey de almıyorsun.
Yılmaz Erdoğan'la birlikte oyunculuk gücünü gösterdiği filmde Cem Yılmaz, Hey on beşli türküsünü seslendirmişti.
Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye.
iki bin on beş yılında Cem Yılmaz'ı Ali Baba ve Yedi Cüceler filminde cüce satıcısı Şenay ve mafya Boris Mançov olarak izledik.
Bir kardeşine yardım etmek ister misin abi? How can I help you? Aferin. Bittik enişte. Who is you?
Ben askerliğimi Kızıl Ordu'da yapmışım.
Azerice, okey.
Cüceci Şenay karakterinin başına çıktığı iş seyahatinde tehlikeli ve komik olaylar gelirken Cem Yılmaz aynı filmdeki tehlikeli karakter olan Boris Mançov'u da canlandırıyor ve Zafer Algöz'le birlikte Azerice şarkı söylüyordu.
El çekmir yakamdan,
Hiç zaman bu hicran
yandırır beni küle küle.
Ümitler bugün de yaşar hele.
Geribe dünyadı, bir ucu sevdadı. Arzular yandırır küle, ayrılabilmir güle güle. Neyle kalınmadı.
iki bin on yedide vizyona giren Yüksel Aksu filmi İftarlık Gazoz filminde gazozcu Cibar Kemal olarak izledik Cem Yılmaz'ı.
Şişe başı yirmi beş kuruş alacak.
Gazoz ihtiyacınız var mıydı?
Yok çocuğum, sağ ol.
Kasa başına da iki buçuk lira.
Gazoz ihtiyacınız var mıydı?
Yok çocuğum.
Gazoz gazoz diye bağır bağır ver. Nefislerini gıdıkla.
Ne bağırıp duruyorsun?
Buruşuk. Çiçeği yürü.
Utanmıyor musun? Ramazan günde milletin nefsini gıdıklamaya sen.
Senin nefsini gıdıklayan gıdıklamış zaten.
Ne diyorsun sen?
Kalk kalk kalk.
Yetti gari.
Kendi yazdığı filmdeki karakterleri dışında bir Ege köylüsüne hayat veren Cem Yılmaz bu filmde oyunculuğuyla takdir toplamıştı.
Sen? Hasta mı oldun lan sen yoksa? He?
Gazoz.
Senin başına bir şey geleceğine benim başıma gelsin. Usta baba yarısıdır ya.
iki bin on sekiz yılında Arif Işık bir kez daha sinema izleyicisiyle Arif ve iki yüz on altı filmiyle buluştu.
İşte kuzu kuzu geldim, dile deyince kapandım dizlerime bu kez gururumu. Çok iyi. Kaç tane şarkı var böyle? Çok var abi.
Arif Işık'ın Robot iki yüz on altı ile birlikte zaman yolculuğu yapmasıyla başlayan macerada Zeki Müren, Ajda Pekkan, Cüneyt Arkın, Sadri Alışık ve Ayhan Işık'la buluşması Cem Yılmaz'ın maziye olan saygısını gösteriyordu.
Merkezine de gitseniz sizi bulacağım efendim.
iki bin on dokuz yılında Kara Komik Filmler serisinde Cem Yılmaz'ı Isaac, Alpay, Güven ve Birol karakterleriyle izledik. Bir vapur çaycısı olan Isaac, bir kaçamak otelinin işletmecisi Alpay, aşık taksici Güven ve dansçı Birol karakterleri Cem Yılmaz'ın tipleme gücünü gösteriyordu.
Gözleri gözümde bütün ömrüm boyunca karşısına otururum abi.
Bu gemiye kim layıksa o çalışacak burada. Mesela ben.
Biz burada misafirlerimize misafir demiyoruz.
iki bin yirmi iki yılında Cem Yılmaz, Gora'da ilk kez tanıştığımız Erşan Kuneri karakterinin projesini seyirciyle buluşturdu.
Hayır ve bireysin.
Bundan sonra böyle.
Güzel bir
Bir film yapımcısı, senaristi ve oyuncusu olan Erşan Kuneri'nin arkadaşlarıyla yaptığı Absürt Filmler serisi izleyiciyi çok güldürdü.
İçerisi neşeli mi?
Neşeli, ne yapacaksın?
Kedere boğacağım.